Bu virüs sürecinde artık sokağa çıkma yasak olduğu için haliyle doğada bulunan dostlarımız da yiyecek bulmakta zorluk çekiyor. Şimdi Bursa'ya gideceğiz değerli izleyiciler. Kapanışı oradan yapacağız. Süslü program yapımcısı sevgili Göksel Bayrak ve kameraman arkadaşımız Hakan Aydoğan orada. Bakın orada nasıl bir etkinliğe imza atıyorlar. Gelin bakalım neler olacak. Yarın görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Aşıklar destan yazar dağlarda, kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma. Lay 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 la la lay lay la la lay la la lay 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 la. Mecnun'a Leyla'sına, erişilmez sırrına, sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la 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 lay lay la la lay la la lay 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 la.